Görüntüler şaşırtmasın. Cumhurbaşkanı Gül Türkiye'de değil İran'da. Sevgi gösterileri, şarkılar Türkçe, melodi tanıdık. O sevgi gösterilerine eşlik eden ve ilk anda milliyetçi hareketin sembolü gibi görünen el hareketleri de. Ama ellerin aldığı kurt şeklinin anlamı İran'da Türkçe konuşarak herkesle anlaşabileceğiniz Azeri kökenlilerin yoğun olarak yaşadığı Tebriz'de farklı. Kurt Ergenekon destanına yapılan göndermeden ibaret. Siyasi şaşkınlığın tezahürü değil.
Selam Türkiye. Yaşasın Türkiye.
Cumhurbaşkanı Gül'e ziyaretinde her durakta ilgi yoğundu. Kimi Gül'ü bir kez yakından görebilmenin bedelini sırılsıklam olarak ödedi. Kimi daha şanslıydı. Gül'le aynı fotoğraf karesine girebildi. Cumhurbaşkanı Gül'ün İran'da Tahran'daki resmi ziyaretleri bitti. Ziyaretin gayri resmi kısmına geçildi. Cumhurbaşkanı Gül İsfahan'da 40 Sütun Sarayı'nı geziyor. 40 Sütun Sarayı'nın isminin ise ilginç bir hikayesi var. Aslında sarayda 20 sütun var ama onlar suya yansıyınca 40 sütun ediyor ve saray da ismini sudaki yansımasından alıyor. Gül İsfahan'da saraydan sonra meydana indi. İran'ın değişen yüzünün yansıması modern görüntüsüyle, fıskiyeleriyle, çarşılarıyla İranlıların cihanın yarısı diye adlandırdıkları Nasr-ı Cihan Meydanı'na. Çin'in sembolü Tiananmen Meydanı'ndan sonraki en büyük meydanda bulunan Ali Gapo Camii'nde iki duvarın birleştiği bir köşeden fısıldanan sözlerin 5 metre uzaklıktaki çapraz köşeden rahatlıkla duyulduğu duvarda hayretini gizleyemedi Gül.
Sen buradan mı söylüyorsun? Oradan. Söylüyorum. Çok ya, telefonla konuşuyor gibi geliyorsun.
Gül'ün İran ziyaretinden akılda kalan en çarpıcı detaylardan biri de güvenlik oldu. Etten duvar 3 gün boyunca İran'da Gül'ün peşinden bir an olsun ayrılmadı.